Merhaba arkadaşlar. Bugün Alya sizin için BİM'in çilekli yoğurtlarını deneyecek. Sevdiklerini söyleyecek, sevmediklerini de küçük bir sıraya koyup sizin için anlatacak.
Merhaba arkadaşlar, bir ziyaretçim var. Adı Rapunzel. Bugün sizin için BİM'in çilekli yoğurtlarını deneyeceğim. Beğenmediklerimi arkaya koyacağım. Beğendiklerimi de öne koyacağım. Şimdi yiyeceğim. Tadına bakacağım. Bunun çileği biraz fazla olduğu için sevmedim. Bunu arkaya koyuyorum. Şimdi de diğer yoğurdumu deniyorum. Bunun tadı güzel. Bunu öne koyuyorum. Ve bunun tadına bakıyorum. Bunun çileği de az olduğu için bunu da arkaya koyuyorum. Beğendiklerimden galiba bir tanesi bu olacak. Bu da güzel. Bunu da öne koyuyorum. Şimdi de mavi kapaklı Danone'mi açıyorum. Bunu da biraz öne koyalım. Tamam. Şimdi de az önce bahsettiğim gibi bunlarla ikisi aynı. Diğerleri farklı. Beğenmemiştim bunu. Bir tek favorilerim bunların üçü oldu. Üçlerini de beğenmedim. İstersen sen de konuş Rapunzel. Merhaba arkadaşlar. Ben de konuşmak istemiştim de. Acaba Alya şeyleri beğendi galiba. Bunların üçünü beğendi. Bunların üçünü beğenmedi. Evet Rapunzel. Doğru bildin. Galiba beni iyi anladın. Çak beşlik. Tık. Çak.
Peki Alya'cığım, en favorin hangisi 3 tanesinden?
Bunların üçünü beğendim. Bunların üçlerini beğenmedim.
3 tanesinin içinden en favorin hangisi peki?
Bu.
Bize daha yakından gösterir misin onu? BİM'in hangi yoğurdu bir bakalım.
BİM'in çilekli yoğurdu.
Evet, BİM'in Tostino yoğurdu. Alya'nın favorisi bu oldu. Galiba Alya'nın favorisi Activia ve Danone'yi de geçti. BİM bu işte çok iyi galiba. Siz ne diyorsunuz arkadaşlar? Sizce de deneyip bizim için yorumlar mısınız siz de? Bir bakın bakalım. Activia mı, Danone mi yoksa BİM'in kendi yoğurdu Tostino mu? Alya'nın favorisi hangisi anneciğim?
Ne dediğinizi anlamamıştım. Tekrar diyebilir misin?
<laughs> Çok tatlısın. Tostino olabilir mi?
Evet. Yok. Beğenmediklerim bunlar oldu. En çok favorim de BİM'in çilekli yoğurdu. Küçük kaptaki.
Alın bir deneyin bizce.
Ben her gün zaten bundan yerdim. Videomuz burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.